Hey, Virat abi.
Oh, Mohit.
<laughs> Gel.
<laughs> Bu ne baba?
Bunlar mı?
Evet.
Bunun için. Virat, bu mektup sana geldi. Artık memurluktan terfi ettin oğlum.
<laughs>
<laughs>
Komiserim.
<laughs> Öyle mi? Virat komiser.
Evet.
Hey, e, karışma. Annem nerede?
Yenge, Aşvini yenge, Virat abi geldi. Hadi içeri gel.
Sen git, geliyorum.
Hey hey, hey annem geldi.
Mabede gitmişti bu. Nasıl böyle erken döndü?
Hmm, mahvolduk.
Aferin, aferin. Sizde utanma duygusu da kalmamış. Mohit, karışma.
Yenge!
Kapat şu saçma şeyi. Burası Çavan Malikanesi. Sizin tiyatro salonunuz değil. Hey Virat. Yengen gelmeden önce kutlamalara başlamışsın.
<laughs> Hayır yenge. Olur mu öyle şey?
Evet.
Benim günüm sensiz başlamaz ki. Bırak kutlamayı.
Ne bekliyorsun? Tepsiyi bana ver. Ver. Al.
<laughs> Hep başarılı ol ve Çavan ailesini gururlandır. Dualarım her zaman seninle.
Yenge, Virat'ımız senin duaların sayesinde bugün komiser oldu.
Evet, dünyayı o yönetiyor zaten.
<laughs> Haklısın. Ve ayrıca Virat'ın amcası da ona çok dua etmiştir. Nagpur'un emekli komiseri, sevgili amcan Nagesh Çavan. Buraya gel. Al. Hediyen.
Hediye?
Amcan bunu sen doğduğunda satın almıştı. Ve dedi ki, Bhavani, bu parayı Virat'a vermeni istiyorum. Ama Virat saygın biri olunca. Bugün o uğurlu gün geldi.
Sağ ol yenge. Ona her zaman iyi bakacağım. Ve bu benim için sadece bir altın değil, bir madalya.
Aferin, aferin. Onu duydun mu? Sevgili oğlun yengesinden aldığı altını madalya olarak görüyor.
Ee, nasılsın sevgili komiser annesi?
<laughs> Tanrı seni korusun canım.
<laughs> Biliyordum. Yengene annenden daha fazla saygı duyuyorsun. Bu yüzden ayaklarıma dokundun ama ona sarıldın.
Yenge, sana çok saygı duyuyorum. Bu yüzden ayaklarına dokundum. Ancak annem hep kalbimde. Bu yüzden sarıldım.
Harika. Yengene gerçekten saygı duyuyorsan ona verdiğin sözü yerine getir.
Söz mü?
Hı hı. Bak, unuttum deme. Sana ne demiştim? Dileğin kabul olunca şükretmek için mabede git demiştim.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum yengecim, hatırlıyorum, tamam. Ama sen bir şeyi unutmuşsun.
Neyi?
Virat Çavan verdiği sözü tutar.
Yarın sabah yedide verdiğim sözü tutacağım.
Hey! Hoş güzel de sonucu hala bilmiyoruz. Söylesene adamım, nereye tayin ettiler?
Aa, Garchiroli.
Garchiroli mi? Orası tehlikeli bir yer. Hayvan kaçakçılığı, fil dişi kaçakçılığı ve daha bunun gibi bir sürü şey var orada. Orada bir sürü suçlu yaşıyor.
Omkar, bizim ailemiz cesurdur. Canımızın yanmasından da ölmekten de korkmayız. Ayrıca bizim Virat'ımız da en az amcası kadar cesurdur. Yani diyeceğim şu ki, suçlular korkmalı.
Yarim bile özler, görmesem bile onu. Kalk hadi kalk, hadi. Yarim beni özler, gidip görürüm onu. Ha, bugün dövme günü. Ne haber?
İyiyim patron.
Na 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 na.
Bunu kim yazdı?
Bunu mu? Kız arkadaşım. Ben de bu yazıyı kalıcı olarak dövme yaptıracağım.
Kalıcı mı?
Deli mi bu ha? Tokadı yiyeceksin ha. Ne kalıcısı? Geçici yap. Ha? Böylece tüm Garchiroli Sai'nin beni sevdiğini bilecek. Bu yüzden alnıma aşk yazdı. Buna inanabiliyor musun?
Aşk mı?
Ha?
Aşk değil, ezik yazıyor.
Gel gel.
Vanilyalı pasta. Abla, pastayı ne zaman keseceğiz?
Babası geldiği zaman, öyle değil mi?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.